Haritada olan, tarih boyunca ismi bilinen Bolvadin'in etrafındaki Eber Gölü'ne geldik. Eber Gölü bir dönem buranın geçim kaynağı olmuş yakın yüzyılda. Demirel'in ülke yönetiminde olduğu dönemde burada bir SEKA fabrikası yapılıyor. Bu SEKA fabrikasında işçilerin çoğunu çaydan SEKA'ya ham madde sağlayan gamışın, gargının, sazın daha doğrusu Eber Gölü'nün etrafından kesilip biçilip fabrikaya satılıp ticaret yapılması da Bolvadin halkına veriliyor. Eber Gölü'nün etrafındaki onlarca köy buradan geçimini sağlıyordu. Ne zamana kadar? Birkaç yıl öncesine kadar. Evet, sen tanıyalım.
Ben Halil Çetin.
Hangi köydensin?
Bolvadin Ağalöy'ünden.
Kaça veriliyordu kamışlar?
Valla onu fabrikaya veriyorduk. Fabrika o belli bir ödeme yapıyordu.
Ödeme yapıyordu size.
Yani kilo hesap alıyordu.
Siz onun yaşamını sürdürüyordunuz.
Evet.
Şimdi ne oldu SEKA fabrikası?
Seka fabrikası satıldı. Yani
Ne zaman?
2005'te satıldı.
2005 yılında satıldı.
Ha.
Fabrikanın sonu ne oldu?
Hüsran oldu yani. İçindeki makine demir dahi sattılar yani.
Gitti.
Ha gitti.
Özelleştirme dediler.
Ha. Özelleştirme şeyine verdiler. Ondan sonra makineler dahi sattılar yani.
Kaç köy bu Eber Gölü'nün etrafında bu sazdan, kamıştan geçiniyordu?
Ya 25 yerleşim merkezi.
25 köy burada, 25 köy yok sayıldı.
Evet.
Bolvadin yok sayıldı.
Evet.
Çay yok sayıldı. Yöre halkı yok sayıldı. Fabrika satıldı. Peki o gün için SEKA'dan geçimini sağlayan insanlar şimdi nerelerde, ne yapıyorlar?
Şimdi oradan geçim sağlayan vatandaşlar çoğu Antalya'ya gitti. Seracılığa gidiyorlar. Çoğu mesela evet.
Tun tun dağıldı, öyle mi?
Çoğu işe girdi. Çoğu çobanlığa gitti.
Sürünüyor.
Ya sürünüyor tabii, sürünüyor yani. Çoğu işsiz geziyor. Yani öyle yani.
Yani özelleştirmeden 3-5 kişi istifade edecek ama binlerce insan sürünecek, öyle mi?
Evet, sürünüyor abi. Maalesef sürünüyor yani. Devletin bu duyarsızlığına mı sayalım yani? Neye sayarsak sayacağız yani.
Ne olacak sizin sonunuz?
Vallahi hüsran abi bizim sonumuz. Yani iyi kötü şuradan geçimimizi sağlıyorduk. Balığı, ondan sonra kamışı bilen, gındırası bilen buradan adam temin ediyordu yani. Ama şimdi yok.
Değerli izleyiciler, biz geçmişte çocukluğumuzda, gençliğimizde SEKA fabrikalarıyla övünürdük. Yani kağıdımızı kendimiz üretiyoruz derdik. Milli sanayimiz var derdik. SEKA İzmit'teki fabrikamız, Dalaman'daki, bu Çay'daki, Mersin'deki benzer fabrikalarımızla övünürdük. Kağıdın, bizi kendi kağıdımızı kendimiz üretiyoruz. Dışa bağımlı değiliz derdik. Şimdi o fabrikanın hepsi battal oldu. Dışa bağımlı olduğumuz zaman yanalım. Bu yöre insanların işsiz kalıp, yoksul kalıp, fakir kaldığına mı yanalım? Neye yanacağız ben?
<laughs> Vallahi diye yanarsak yanacağız abi işte. Görüyorum vaziyeti.
Ula bu Türk milletinin yanmak kaderi mi?
Kader abi.
Hı?
Yani kader abi.